Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Lig zamanı demiştim ki bu Ejder Ordusu'nu denemek istiyorum. Bugüne nasip oldu. Umarım bunu da güzel güzel değerlendirir ve kullanırız. Belediye 18'in gelmesine de az bir zaman kaldı. Kullanabilirsek kullanalım. Belki Belediye 18'de iş yapar. İş yaparsa eğer ki yine kullanmaya devam ederiz. Şimdi ufaktan bir ordunun mantığını anlatacağım. Görünmezliklerle zaten şampiyon yürüteceğiz. Ayrıca tilki var. Yeteneği girişte basmayacağız. Elimizde geri çağırma var. Şampiyon temizlik yapacak. Ondan sonra geri çağıracağız. Geri çağırdıktan sonra yeteneğini kullanacağız ve ekstradan temizlik yapmaya devam edecek şampiyon. Mantık bu. Onun dışında yine Meteor asasıyla beraber Karaküre, Minyon Prens'te jeli de şey taktık. Anka kuşunu da taktık. Daha fazla iş yapacak. Buzul Morsu Kraliçe zaten vazgeçilmez. Devok ve Dev Kuklası da takılı. İki tane kitapta koruyucu da hapşırıkla beraber. Evet, ordu bu. Öfkeyi de yine orduda değerlendireceğiz. Roket balonlarla ordunun temizliğine yardım edeceğiz. Ya da belki şampiyon temizliğine yardım edeceğiz. Dışarı kaymaması falan için. Mantık genel olarak böyle. Kaleye de 4 tane süper minyon aldık. Yine şeye destek olsun diye, kraliçeye destek olsun diye uçan kişiyle beraber kullanacağız. Evet, tam 5000 kupadayım bu arada. Daha savaş yapmadım. Dün 242 atıp artı 58 almışız. Hadi bakalım. Şöyle ilk saldırıya geçtim. Heyecanlıyım. Yine 8 saldırı yaparız diye planlıyorum ya. Abi yani bilmiyorum ki bu düzene şimdi. Öfke temizlemek mantıklı da. Yapılır gerçi ya, değil mi? Öfke temizleyerek başlayalım. Şu soldan. Kanca ateş atar falan var abi orada da ya. Çok kafa karıştırıyor da neyse. Çok karışmasın abi kafamız. Böyle attım. Tilki hasar yemesin abi. Tilkinin kesinlikle yaşaması lazım. Tilki erkenden ölürse birazcık patates olabiliyoruz. 47. Şöyle 46'ya dönerken gönderdim görünmezliği. Gayet güzel. Gayet güzel. Erken bir görünmezlik atacağım yine. Orada çok ağır hasar var çünkü tilki ölmesin abi. Böyle 36 oldu. Attım bir tane daha. Kasırga. Allah. Tilki ölmüş bile çoktan ya. Ne ara öldü ya gerçekten. Şampiyona çok hasar yedirdik gerçekten. Yeteneği aktif oldu. Neyse. Çok yetenek de kullanmak istemiyorum şampiyonda. Şimdi şöyle bir uçan kışla aldım. Köşeden bıraktım. Güzel bir de ok atarsak iki tane hava savunması kesebiliyoruz. Şöyle bassam. Evet, çok temiz gitti valla. Şu kenar için bir tane bebek attım. Ondan sonra da hızlı bir şekilde ejderleri, ejder binicileri falan her şeyi konumlandırdım. Gayet iyi. Öfkeyi de aslında girişte basabiliriz ama. Neyse, neyse. Şampiyon yukarıdan mı oynasak acaba ya? Tilkisi de öldü ama. Yapabiliriz belki. Şöyle bir yapıştırdım yetenek. Gayet güzel. <clears throat> 3 görünmezlik elimde kaldı. Şampiyonu yine yürütebiliriz aslında. Mesela şuradan bir gönderip, değil mi? Bir şeyler yapmaya çalışalım. Minyon Prens. Minyon Prens. Bir tık böyle sol. Tam belediyeye döndü. O da güzel. O da güzel. Hiç sıkıntı değil. Ama artık vurmasam belediyeye ya. Nasıl yapsak? Şampiyonu bir yürütelim aklımızdayken, yoksa unutacağız biz onu.
Hatta şöyle bir buz atayım. Ah, çok tuzak çıktı be şampiyoncum. Ah be. Ya şampiyonun orada tilkisi ölmesin diye biraz çabaladık da o kötü oldu ya erkenden düşmesi. Yoksa bence buradan 3 yıldız alırdık. Köyde de adam akıllı bir şey kalmadı. Şampiyon burayı temizlese bitti köy. Evet evet. Tamam, bence güzel bir başlangıç yaptık. Bence güzel bir başlangıç yaptık. Birazdan daha da güzel saldırılar yaparız eminim yani. Ama ordu güzel. Vallahi ordu güzel. İlk defa kullanıyorum. Hani şampiyon yürüyüşünü zaten biliyoruz. Ejderi her zaman kullanıyoruz. Mantığını genel olarak hakimim yani. Evet. Ağır savunma burada olduğu için bu arada direkt buradan girdim ejderlerle. Uçan kışlayı da buraya atma sebebim ejderlerin yolunu kesmek, içeriye doğru zorlamak da onları. Yani orada amacıma ulaştım aslında. 194'e kadar çıkardık bak. Çok güzel yüzde aldık. Bir de sıkıntılı bir düzen geldi yani çok öyle rahat bir düzen de gelmedi. Hadi bakalım. Şimdi yine öfkeli taraflardan birini temizleyebiliriz. Mesela şuradan girsem. Şuradaki kaya sıçar çok yönlü kuleye kadar bence götürürüz şampiyonu. Şöyle başladım. Hadi bakalım. 56 oldu şöyle. Hani süre kaçırmamak adına atıyorum yani görünmez. Yoksa çok fazla savunmadan hasar yemeyecekti şampiyon. 9, 48, 47, şöyle 46 olurken attım. Gayet iyi. Bir tane daha atalım mı? Şimdilik gerek yok. Seken top bir tane vurabilir. Hatta onu bile vurmadı yani. Böyle 36 oluyordu. Bir tane daha görünmezlik attım. Ama şimdi kaçırmamam lazım. Yoksa ağır hasar yiyecektik. Tamam, kurtardık. 28, 27, şöyle 26 olurken bir tane daha attım. Gayet iyi. Gayet güzel temizlik. Görünmez oldu. Abi nereye gidiyor şampiyon? Ne yapıyor şampiyon? Yapma gözünü seveyim. Bak tilkiyi kaybettik. Neyse alırız onu. Hatta cehennem kulesini alır. Bir de arkasına dönüp çoklu okçuyu alırsa cillop. Evet evet, onu da alacak. Şöyle attım hatta. Garanti olsun. Bir iki tane de onlara sapladı. Tamam. Sapladı derken vurdu anlamında ya. <laughs> Tamam, gayet iyi. Şöyle bir devo katmak istiyorum. Hadi kraliçe dön. Harikasın. <gasps> Lan iki de yani şey alamadık. Eyvah. İkisini de alamadık. Neyse tamam. Ya nasıl başardım onu ben ya? <laughs> Ya ikisini de alamadım bir de. İşin kötü tarafı. Neyse. Şimdi biz şampiyonu nereden atsak? Şu tersten atabiliriz aslında. Ya da çoklu okçu varmış. Şuradan atalım. Yeteneğine basalım şöyle. Aktif olsun. Orta kısma monolite doğru yaklaştık aslında. Şöyle bir öfke atıp yetenek bastık. Gayet güzel. Şampiyon yukarıyı temizlemeye devam ediyor. O da güzel abi. Ama yani orduyu bir tık dağıttık, böldük, bir şeyler oldu orada. Tam istediğimiz gibi gitmiyor sanırım.
Buz büyüsünü atacağım ya sanki. Atayım mı? Ya şu kaya sıçar çok can sıktı ya. Vallahi çok beklettim, atmadım. O yüzden atmayacağım daha da. Şöyle yapalım. O dışarıdan birazcık destek atalım. Tesla mesela çok fazla çıktı. Ama sanki burayı aldık mı ya? Şöyle 4 tane şeyi de aynı yerden bıraktım. Belki hava savunmasına gidip indirirler diye ki indirecekler gibi. Hadi vur oğlum. Aa, minyon prens basmayı unutmuşum. <gasps> Kendi kendine patladı. Yapma ya. Abi nasıl unuttuk onu? <laughs> Olur olur. Olur olur. Ortaya dön de basardım yoksa ya. Vallahi unutmuşum ben onu. Peki buradan 3 yıldız gelir mi hocam? Hayır, minyon attım yanlışlıkla ya. Şey atacaktık. Okçu atacaktık. Buradan 3 yıldız gelirdi ama süremiz yetmeyecek bence. Böyle okçuları da salladım şuraya da. Evet, süremiz yetmeyecek ya. 20 saniye kaldı. Yoksa bence 3 geldi buradan. Tesla'lar yeterli olmazdı durdurmaya. Zaten seken topu da düşürdük sayılır. Kraliçe de ufaktan hayatta kalır mı? Kaldı aslında. Evet evet. Lan yetecek mi yoksa? Hadi. Vallahi <laughs> Oy, çok güzel 3 yıldız aldık be. İşte bu ya. İşte bu. Umudu kesmiştim. Yine 90'larda kalacağız demiştim. Güzel. Modum yükseldi. Ben orada minyon prens basmayı unuttum ya. Nasıl unuttum bilmiyorum. Aklımdan çıktı yani bir an. Neyse. Şimdi burada nereden başlasak? Aşağıdaki çok yönlü kuleden başlayıp güzel bir koridor keseriz aslında, değil mi ya? Bence evet. Bence oradan başlayalım hocam. Direkt ağır savunmanın ortasına gönderiyoruz şampiyon ama böyle 56 olurken attım görünmezliğini. Gayet güzel. XL'leri vuracak aslında. O yüzden bir tık bekleyebiliriz. Ufaktan bir hasar yemesine göz yumduk. Ama belediyenin vurması hiç iyi olmadı hocam. Böyle 46 oluyordu. Attım yine görünmezliğini. Bir erken görünmezlik atalım şurada. Tilki koş. Ah be tilki. Ah be tilki. Ya şu hareketlerim beni bitiriyor ya gerçekten. Neyse, seni de öyle kabul ettik abi, yapacak bir şey yok. Daha fazla artık görünmezlik kaçırmayalım. Şampiyonun canı gıdım kaldı. Böyle attım bir tane daha. Yani çok iyi bir temizlik yaptıramadık ya tilki erken kaybettiğimiz için. Maalesef yani. Eyvah. Eyvah, vurmayın vurmayın vurmayın. <laughs> Yamuk attık orada, yanlışlıkla attık. Şöyle yapalım bir de. <clears throat> Bunu alır mı? Yok. Neyse, sağlık olsun. Yine de güzel bir temizlik yaptırdık gibi ya. Şöyle şuradan bir uçan kışla ayrıyeten de devok basmamız lazım. Ortadaki görünmezliği de almak adına gayet iyi. Ejderlerin hepsini şuradan bir spamlayalım. Minyon Prens de atalım. Zaten jel olmadığı için ufak ufak arkadan gidebilir. Şöyle attım roket şeyleri de ejder binicilerinde. Orta kısma bir an önce döndürmemiz lazım. Ben şampiyonu şuradan atıp yeteneğine basacağım abi. Yukarıyı bir kese dursun, temizlesin bizim için. Minyon Prens iç kısma döndü mü? Dönmüş. Şöyle bir yetenek basalım. Bir de şöyle koruyucuya basalım. Çok fazla ayrıldı aslında ordu ya. Nasıl toplayacağız abi orayı? Nasıl toplayacağız?
Burada şampiyonun arkasına da temizlik askeri attım. Monolit'e yaklaştık. Şöyle monolit'i bir durduralım. Aslında ateş atarı da atabilirdik ya. O da çok hasar veriyor da. Bir saniye. Monolit'e gidiyor mu? Abi gidiyorlar. Çok güzel. Hadi roketler. Yapın oğlum bir şeyler. Haydi. Kes o monolit'i. İn artık. Düş artık. <laughs> Düştü tamam. Ama sanki yine de 3 alamayacağız gibi ya. Yavaş mı kaldık orada? Ne oldu? Tam ayıkamadım. Ama köyde de adam akıllı bir şey kalmadı be. Aa, minyonlar. Alın abi şunu alsanıza, bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Gözünüzü seveyim. Yapma ya. Bir canı kaldı ya. <laughs> Onu alsalar gelirdi bence. Minyon Prens de birazcık sıkıntı oldu da. Hadi lan minyon. Abi hala bir canı var ya. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Alamadık bir türlü ya. Ha, kraliçe geldi, ancak kraliçeyle alacağız. Ama o zamana kadar zaten bütün ejderleri kaybettik. Abi. Yapma gözünü seveyim be. Bir canı kalmıştı. O düşseydi var ya. 3'tü burası da. Bence 3'tü. Zaten girişte tilkiyi kaybettik. İyi temizlik yapamadık. Orası ayrı da. Ah be. Olurdu bu arada ya. Vallahi olurdu. Neyse. 92 çok güzel yüzde aldık yine. Hadi. Ah 1 vs 1'de onu da kesemedi. Minyonu da beklemeyelim. 92 ile bitirelim abi. 92 ile bitirdik. Bir tane 3 yıldız aldık. 2 tane de 90'larda kaldık. Hadi bakalım. Böyle bir düzen geldi. Şimdi tersten mi girse? Kayasçarlar mantıklı aslında. Zehir kulesi falan da var o noktada. Abi şu çoklu okçuya göndereceğim. Buradan hava savunması X yayı belki yukarı dışarı dönerse büyücü kuleleri, çoklu cehennem, tekli cehennem ne varsa indiririz diye planladım. Görelim. Böyle 56 olurken attım görünmezde. Tilki harikasın. Önden önden git bak. Bazen çok önden gidiyorum, bazen çok arkadan gidiyorum. Senin de ortan yok ama yapacak bir şey yok. Böyle 46 olurken attım yine görünmezliği. Gayet iyi. Hani öyle ağır hasar verecek birim olmadığı için tilki bir tık daha burada yardımcı olacak rahat yürütmemiz için. Gayet iyi. Böyle 36 olurken attım yine görünmezliği. Tamam. Çok güzel. Görünmez ol. Harika. İşte bu ya. Aradığım performans bu abi. 26 olurken attım yine görünmezliği. Bu sanki dışarı kayacak gibi. Onu içeri yönlendirmek için şöyle bir şey yapalım. Abi yine dışarıda kalacak bu arada ya. Tüh. Kötü oldu. Kayasçarları almak istiyordum ya. Vallahi kayasçarları almak istiyordum. Neyse. Aha içeri döndü. Ama şöyle atmam lazım. Evet böyle atmam lazım da yoksa kayasçar şey. Kayasçar diyorum, şampiyon dönmeyecekti oraya. Diğerini de alırsın. Hadi oğlum vur. Vur. İşte bu be. Tilkiyi kaybettik ama bana kalırsa çok güzel temizlik yaptırdık. <laughs> O yüzden hiçbir şikayetim yok. Şimdi ateş atarının arkasından gireceğiz. O yüzden şöyle attım. Ayrıyeten kraliçeyi de güzel basabilirsem.
Ah be, arkadaki hava savunmasını tutturamadık. Neyse. Hızlı bir şekilde şuradan gönderelim. Bunları da gönderdik. Şurada çok yönlü kule var abi. Onu bir aradan çıkartabiliyor muyuz? Çıkartabiliyoruz. İşte budur. Şimdi orta kısma iyice yaklaşsınlar. Orada bir öfke artı koruyucu basarız. Minyon Prensi belki kullanabiliriz. Burada TNT patlayacaktı. Sırf o sebepten bir yetenek bastım. Şöyle öfkeyi de attım agresif bir şekilde öne doğru. Bence şampiyon arkadan oynayalım. Çünkü havaya vuracak orada. Bayağı bir savunma var. Hatta şöyle bir şeyi de basayım. O kayasçarı diyorum. Ateşleri de yavaşlattık arka kısımdaki. Hatta oraya buz bile kullanabilirim birazdan. Şöyle attım. Patlatıcı da vurmadı. Çok iyi oldu. Şimdi roket balonlarla şu hava savunmasını bir aradan ayıklayalım. Hadi. Alırız. Aldık. Çok çok güzel oldu. Vallahi güzel. Buradan bir tane bebek attım. Üçledik. Ama burada şampiyon bak Tilki ne kadar güzel iş yaptı, gördünüz mü? İlmek ilmek gerçekten dokuduk savaşı ya. Gerçekten çok güzel savaş çıkardık. 92. Şu arkadan da bebek atalım şöyle dümenden. Çok iş yapacağından değil de atmış olalım. Vallahi çok güzel savaş yaptık. Hoşuma gitti ya. <laughs> 99 ve 3 yıldız geldi. Bak Tilki her zaman böyle performans sergilese bence her düzeni üçleriz ya. Her düzeni üçleriz. Evet, 4 saldırı 2 tane 3 yıldız aldık. Bence güzel. <clears throat> Geldi yine baş belası görünmezlikli düzenler ya. Abi yeter ya yeter. Ben saldırmak istemiyorum görünmezlikli düzenler ya. Sevmiyorum abi. Şey olarak yani böyle şampiyon yürütürken. Spamda çatır çatır üçlüyoruz da. Hadi bakalım. 56'ya geçerken yine atacağız görünmezliğimizi şu şekilde. Gayet güzel. Tilki harikasın bak. Hep böyle çalış ya. 2 dakika övdük hemen nazara gelmesin ne olur. Böyle 40, 46'ya dönerken attım yine. Gayet güzel. <clears throat> Eyvah eyvah, tuzaklar çıkmaya başladı hocam. Çok tuzak çıktı. Bir de kasırga çıktı hepsinin üstüne ya. Tüh. Hepsi olsa da kasırga olmasaydı keşke. Neyse. Orada yavaşlattı bizi de. Sağlık olsun. Şöyle 26 olurken attım bir görünmezlik. Nereye gideceksin? Havana mı? Tamam. Çalış tilki, çalış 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 çalış. Harikasın. Şöyle 16 olurken attım bir görünmezlik daha. Valla yukarıya kadar iyi yürüttük bu arada. Görünmez olacak. Evet. Şöyle attım. Buradan tam yukarıya döndüm. Monolit'i alamayacağız ama belki zorlarız yine de. Tilki ne yapıyorsun? Harikasın. Şöyle 56 oldu. Attım görünmezliğini. <gasps> Hayır, ölme. Ölmedi. Oh be. Ölmez gerçi. Yeteneği şey var da. Evet yeteneği var da. Olsun, yine de bir tedirgin oldum açıkçası. Çok güzel. Patlatıcının birini düşürdük ama keşke ikisini de düşürebilseydik. Neyse, sağlık olsun. Şöyle attım. Roket balonlar kullanacak bir yer var mı? Yok galiba. Ufak tefek birer birer şeyi bırakıyorum. Okçuları mokçuları bırakıyorum. Gayet güzel. Şampiyon nereden atsak acaba ya? Onu şu an düşünüyorum da. Bilemedim. Bilemedim.
Kenarı iyi kesemedik mi ya? Okçu kraliçemizi de kaybedeceğiz orada. Şöyle bir yetenek basayım. Çok fazla hasar yedik. Öfke. Bir de Minyon Prens içeri dönmüş aslında. Onu da basalım bence. Güzel oldu. Bunu düşürelim. İçerideki şeye doğru atalım. Ya şampiyon atacak adam akıllı bir yer bulamadım vallahi ya. Neyse şuradan attık artık. <clears throat> Hayır. Yapma gözünü seveyim. Gerçekten mi ya? Ya gerçekten mi yani? Gitti şeyi çekti ya. Minyon Prens'i çekti. Ah be, ah be. Buradaki şeyleri neden alamadık abi? Ben buraya Goblin Moblin bir şeyler atmıştım. Eminim yani. Aa bir dakika lan, üçleyeceğiz mi? Aha! Aa üçledik. <laughs> Şampiyon ne iş yaptı be? Oha! Şunu da atayım da dümenden. Oha! Valla ordu kalmadı aslında. İki tane ejder binici, iki tane de roket balon vardı sadece. Ama şampiyonu güzel noktadan attık. Biraz geç attık ama bence maçı da o kurtardı. O geç atmış olmamız kurtardı. Oy inanılmazdı. Güzel. Üçüncü 3 yıldız geldi. Evet geldi gene gıcık bir düzen. Şimdi öfkeli taraf temizlemek, öfkeli taraflardan birini temizlemek mantıklı ama nereden başlasak? Şu havana doğru göndersem oradan içeri girer. Şu roket balonla burayı kesip içeriye döndürürüz değil mi? Hocam planı yaptık. Umarım patlamayız. Böyle 56'ya dönerken attım. İki tane roket balonu hatta aynen iki tane sallayalım garanti olsun ya. Kafamız rahat olsun en azından. 48. Erken attım. Elimdeydi yanlışlıkla ya. Hazırda bekletiyordum, elimdeydi. O yüzden hasar yememesi için erken kullanacağım bir tane daha. Neyse. Sıkıntı yok. Normale döneceğiz şimdi. Şöyle 36'ya dönerken attım bir görünmez. Tilki! Tilki! Yapacağın işe tüküreyim be tilki. Neyse. En azından burayı temizleyeceğiz ya. Ya gerçekten hani 2 dakika övdük. Gerçekten hani direkt saçı başı dağıttı ya. Daha bir şey söyleyecektim de neyse. Ah ah. Bir tane de ona vurmuş oldu dümenden. Çok iş yapacağından değil de vurduk gene. Evet şöyle yapalım. Evet güzel attık. Gayet iyi. Hemen şöyle ufaktan da gönderdim bunları. Roket balonu atmalık bir yer var mıdır hocam? Çoklu okçuya doğru gönderdim. Direkt orayı bir aradan çıkartalım. Çok güzel oldu. Girişte öfkeye atalım. Bayağı bir hasar yiyeceğiz. Bir de koruyucu basacağım birazdan. Buz golemin etkisi geçsin diye bekledim. Tamam. Yeteneği de güzel bastık. Şimdi arkada hava savunmaları varmış. Şöyle boş noktalarda okçuları değerlendirelim hocam. Gayet iyi. Şampiyon nereye atsak ki ya? Şu ateşlerin arkasına doğru atalım. Belki onu indiririz erkenden. Minyon Prens de öfkeli kısma doğru döndü. Orada bir yetenek bastım. Çok güzel gitti bu arada, yeteneği var ya.
Bence monolitte kullanırız buzu. Mantıklı olan o. Ağır hasar veren bir o kaldı sayılır çünkü. Güzel. Atacağım buz büyüsünü birazdan. Şöyle attım. Temiz. Üçledik mi? Şampiyon devam ediyor hala. Yukarıya bir tane bebek attım. Gayet güzel. Şuraya bir tane şey attım. Bebek. Hava savunması Minyon Prens'i avlayacak maalesef. Ona müdahale edemiyorum. Kraliçe çok geride kaldım be gülüm. Sen niye içeri girmeye çalıştın ki zaten? Niye öyle bir şey yaptın ya? Abi alamadık ya. Tüh. O girişte çok hasar yedik. Bir de ateş atara karşı maalesef orduyu çok fazla yaşatamadık. Ama bence mantıklı olan buradan girmekti ya. Bence. İki tane de şuradan okçu salladım. İş yapmayacak ama. Kraliçe taşır mı? Aslında süresi olsa alır mı ya? Alamaz ki. Ok, havanlar vuruyor. Tesla'lar var. Öldü bile zaten. Hiç dayanamadı. Bence yine de iyi mücadele ettik ya. 87'ye kadar da çıkardık zaten. 6 saldırı mı yaptım? Evet, 6 saldırı. 3 tane üçlük attık. Bence güzel. Devam. Bir üçlük daha yakışır ya. Bir üçlük daha yakışır hocam. Şimdi tamam, bu düzene de şöyle yapacağız. Genellikle şampiyon yürüttüğümde mesela orman binici yapacak olsam da aynı mantıkla yapıyorum. Şampiyonu şuradan atıyorum. Buraya alıyor, buraya alıyor, buraya alıyor. Şu üç içeriği temizliyor. Sonra şuradan dümdüz ilerliyor. Ben de uçan kışla kraliçeyle burayı keserken orduyu belediyeye doğru gönderiyorum. Güzel oluyor. Amacımız şimdilik bu olsun. Şöyle gönderdim. 56'ya dönerken attım görünmezliğini. Tilki koş koş koş. Harikasın. Harikasın koçum. Şöyle 46 olurken attım görünmezlik. Kayasçar da vurmadı. Çok iyi. Sanki o bomba kulesine kayacak gibi diyecektim. Kaydı valla. Bu da görünmezlik çok kaçırmayalım çünkü belediye de vuracak abi. Aynen. Hiç kaçırmayalım hatta. Aha geri döndü. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyor ya? <laughs> Neyse hadi belediyeyi falan al bari, oraya kadar geldin. Hayır. Ya belediye vurma işte. Niye vuruyorsun? Vurma ya. Böyle 16 oldu, direkt attım. Ben bunu geç attım, ona yapacak bir şey yok. Böyle attım bir tane daha. Vurmasın ama artık. Almak istiyorum yani o belediye binasını. Hadi. Bir şey alırım başka? Yok. Böyle geri çağırdım. Tamam. O zaman buradan gireceğiz abi. Planlar birazcık ters tepti. Ters tepmedi gerçi de. İsteğimiz dışında gerçekleşti diyelim. Aynen öyle diyelim. Şimdi buradan attım. Şöyle şunu attım, şunu attım. Ejder binicilerini de atalım erkenden. Buradaki patlatıcıyı da düşürdük fark ettiyseniz Devok'la. O da kritikti yani. Ejderleri üflemeyecek hiç. Rahat rahat ejderleri geçireceğiz. Şöyle iki tane roket balon buraya, iki tane de hava savunmasını atmaya çalışacağım diyeceğim. Tesla çıktı. Şansıma yani, gerçekten mi? Allah, koruyucu bastım. Şampiyon basacaktım. <laughs> Neyse, iç kısma yaklaşmışız ya. Çok da problem değil. Böyle öfke atıp orayı bir coşturalım. Hatta buz bile kullanabiliriz ya bence. Böyle buz kullanalım. Minyon Prensi çok yönlü kuleye falan doğru basabiliriz aslında. Şöyle mesela. Oy çok güzel gitti.
Roket balonların 4'ü yetiyordu indirmeye. Ama tuzak muzak çıkıyor. Bir de kraliçe vardı. Yine de indirmeyi başardık. Çok iyi oldu be. Şimdi burada temizlik askerlerini kullanmamız lazım. Bayağı boşta birim vardı çünkü. Şöyle attık. 3 tane de okçum var. Onları da şöyle salladım. Çok ejderimiz var. Bence üçledik burayı ya. Evet. Okçu kraliçemiz de ölmedi. Ejderlerle güzel bence onu kombine ettik. Hani ejderler kraliçeyi yaşattı. Kraliçe ejderleri yaşattı böyle. Öyle bir durum yaşandı. Geldi geldi. Ejder binici falan kalmadı da çok da ihtiyacımız yok açıkçası şu noktada. Değil mi? Ateşlerin arkasındayız. X'yi sadece birazcık belki problem diyeceğim. Onu da şu anda indiriyoruz. 3-3. Oh be. Bir 3 daha alalım dedim. Aldık. Bir de son savaştan gelmez mi ya? Son savaştan da bir 3 yıldız yakışır bence. Görelim. Görelim hocam. Şuradan bir 3 yıldızımızı alalım. Ne oluyor? Lan Minyon Prens. Hayır. Hayır. Ne oluyor abi? Lan 3 dedik bak yapma. Gözünü seveyim. 10 saniye kaldı. Eyvah. Eyvah. Kral git. Kral git. Allah'ın varsa git ne olur. Hayır. 2, 1. Hayır. Oy aldı. <laughs> Yemin ediyorum 99 sandım. Yemin ediyorum. Hapşırık vurdu son saniye. Hatta onun sayılmaması lazım bence ama yine de oyun saydı abi. <laughs> 3 yıldız aldık. Oha. Ya şaka yapıyorsun ya. Nasıl 3 oldu? Oha. <laughs> Oy çok iyi oldu ama. Vallahi çok iyi oldu. Oh be. Şimdi buna nasıl bir saldırı yaparız? Buradan çok yönlü kuleye mi gidelim yoksa monolite mi gidelim? Buraya gidersek monolitten gireceğiz. O zaman böyle yapalım ya. Hadi bakalım. Şöyle 56'ya dönerken attım. Biraz gecikmeli atıyorum çünkü arada 1,5 saniyelik falan boşluk oluyor ya. Tilki ve görünmezlik büyüsü arasında. Ha. Onu minimum etme, minimize. Minimize evet. Minimize etmeye çalışıyorum. Minimum değeri aman. Abi Türkçe konuşamıyorum ki ben İngilizce kelimeler kullanmaya çalışıyorum. Tilkiyi kaybettik abi. Neyse tamam. Şampiyonu buradan içeriye döndürürüz her halükarda. Gayet iyi. Ya tilki ama o çok uzak çıktı, yapacak bir şey yok. Aslında tahmin ediyordum ya, yalan olmasın. Ya yukarıda olacaktı ya burada olacaktı. İkisinden birinde olacaktı. Burada çıktı yani şansımıza. Tamam, bir de X yayını alırsak aradan memnun olurum hocam. Öylesine herhangi bir amacı yok X yayını almamızın. Karaya vuruyor zaten. Ejderlere problem değil. Aldık mı? Tamam. Sen bir gel bakalım. Şu hava savunmasının patlayıcısını yere düşürmemiz lazım. Hayır. Abi nasıl denk getiremedim onu? Yapma ya.
Şimdi bize var ya çok problem olacak o patlatıcı. İzle. Vallahi izle abi. Ben çok izlemek istemiyorum ama mecburen. Buradan şampiyon oynadım. Öfkeye atıp yetenek basacağım. TNT MNT de var. Oradan hızlı çıkalım ya. Oradan bir hızlı çıkalım abi. Ateş atarlar orta kısımda. Nasıl yapacağız ya? Minyon Prens ilerle artık. Yeteneğine basacağım seni şöyle. Ha tamam. Çok güzel gitti bu arada. Roket balonlar ya da şeyler alır. Minyonlar alır. Aynen. Aynen minyonlar orayı alır. Şampiyonu kaybetmişiz. Şöyle iki tane daha salladım buraya. Sırf şey düşsün diye. Çok güzel. <clears throat> Ama şu ateş atarlara neden biz vuramıyoruz abi? Attığım buz büyüsüne bak. Neyse. Neyse ki son savaş benim harbiden şey gitmiş ya. Meyve suyuna dönmüşüm ben birazcık. Buradan bebek atacağım bilinçli olarak. Onu düşürmesini bekliyorum. Ondan sonra roket balonları sallayacağım direkt. Ah be abi. Harbiden bu arada üçleyeceğimiz düzenmiş ya. Üçlermişiz yani. Hala şansımız var mı diye bakıyorum da yok. Yok yok. Şey düşmeyecek orada. Bir tane bebeğim kaldı. Onda yani aşağıda bir boşta birim var da. Yani en mantıklısı orası herhalde. Bir tane bir tane birimdir. Alalım onu. Aslında alabilirmişiz ya. Bir tane şey kaldı burada. Cehennem Kulesi kaldı. 91. Şu düşer mi acaba? 92 olur belki. 92 ile bitebilir ya, evet. Bebek Ejder şampiyonu kesemez hocam. Maalesef. 92 ile bitti. Bir tane 92, bir tane 94, bir tane de 87. Geri kalan 4 savaşta 3 yıldız. Bana kalırsa çok güzel bir skor ya. Çok güzel bir oran. Bir de şampiyon yürüyüşü hani güzel yapabiliyorsanız eğer kesinlikle bu orduyu kullanın. Şöyle bir günlüğü de göstermiş olayım. 278 attık. Bence çok iyiydi. Yüzdeler gördüğünüz gibi hani şampiyonu tilkisi ölse bile yüzdeyi çok yükseğe çıkartabiliyorsun. Hatta 3 yıldıza kadar da gidiyor savaşlar. Sanırım bir tanesinde ölmüştü tilki. 3 yıldıza temizlik güzel olunca ulaştırabiliyoruz. Bana kalırsa güzeldi. Eliniz alışkınsa eğer ki şampiyonla tilki yürütmeye, tilkiyle şampiyon yürütmeye <laughs> bence kullanabilirsiniz. Linki de açıklamalardan alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.